Yepyeni bir bölüm analiz videosu ile yine sizlerleyiz. Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza başlamadan önce Camdaki Kız dizimiz hepimizin içine işliyor. Nalan artık mutlu olsun diyenler videomuzu beğensin, sayımızı hep birlikte görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde heyecanımız oldukça yüksek olacaktır. Ne yazık ki izlediğimiz dizide görmüş olduğumuz olaylar yaşanmış gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanmış olması hepimizi çok üzmektedir. Nalan'ın öylesine çaresizce Feride'ye boyun eğmeleri hiçbir zaman bitmeyecektir. Gazetedeki haber Nalan'ın dengesini alt üst edecektir. Ama Nalan fevri davranmayacak ve hemen Sedat ile görüşmek isteyecektir. Sedat tabii ki de Nalan'ı kandırmayı başaracaktır. Bütün aile Sedat'a destek verecek ve Nalan'ı ikna etmesi için elinden geleni yapacaklardır. Bu arada haberin gazetede yayınlanması Rafet Bey'i artık son noktaya getirecektir. Herkesin eli kolu bağlı, ne yapacağını bilmeyecekken Muzo güzel bir açıklama yaparak bu durumdan Rafet Bey'i ve Sedat'ı kurtaracaktır. Şimdilik Canay ile Sedat ilişkisi yine kapanmayacaktır. Ama aralarındaki ilişki hiçbir zaman bitmeyecektir. Sedat yine herkesi kandırıp ilişkiye devam etmeyeceğini söyleyip yine devam edecektir. Bu arada yeni bölümde haberin yayınlanmasıyla Cana da oldukça zorlu süreçlere girecektir. Ve ilk fırsatta Selen'in karşısına çıkıp tehditlerine devam edecektir. Ama hiçbir şekilde hiç kimseye zarar veremeyecektir. Kendini ortaya çıkarmakla tehdit etmesi ancak bir yere kadar onu ayakta tutabilecektir. Çünkü konu Rafet Bey'e giderse Cana da oldukça zorlu süreçlere girecektir. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Nalan sonunda mutlu olur mu? Görüşlerinizi mutlaka yorum olarak yazmayı unutmayın. Camdaki Kız dizimizin bölüm analizi burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.